Çok yakın orada.
Efendim hemen merhabalar diyelim ilk öncelikle.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Özel bir gecedeyiz, ödül törenindeyiz. Neler söyleyeceksiniz bu gece için? <clears throat> Yalnız da gördük sizi. Hemen onu da soralım.
Evet, bugün off günümüz, ödül töreni. Geçen sene aldığım ikon ödülünün aslında devir teslim gecesi gibi benim için. Her zamanki gibi ödüllendirilenlerin neşesini, enerjisini hissetmek için geldiğimiz bir gece. Çok çalışanların artık neşelenmesi gerektiği, ödüllendirildiği günü idrak ettiğimiz anlar. O yüzden ben elimden geldiği kadar katılmaya çalışıyorum konserler olmadığı sürece. Bugün pazartesi olması çok iyi oldu. Beren çok güzel bir proje için yurt dışında. Şimdi sürprizini kaçırmak için söylemek istemiyorum. Ben de bugün işte ödülümü verip birazcık eğlenip sonra stüdyoma döneceğim.
Devir teslim dediniz ama efendim çok da devir alacak gibi de durmuyor galiba sizin bu ikonluğunuzdan dolayı.
<laughs> Çok teşekkür ederim. O senin gözünün güzelliği kardeşim.
<laughs> Efendim Beren Hanım da bu aralar çok yoğun.
Teşekkür ederim.
Özellikle son filmini nasıl değerlendiriyorsunuz? İzlediğiniz sizin de şarkılarınız kullanıldı o filmde. Neler söylemek istersiniz?
Harika bir film oldu. Böylesine modern hikayeleri anlatabilmek çok kolay değil. Bütün dünyada ses getiren bir iş olması çok önemli. Dünyanın ortak müştereklerinde buluşan bir iş yapmak da gerçekten güç. O yüzden hem Gönenç'e hem bütün ekibe, prodüktörlere falan bütün herkese alkışlar göndermek, tebrikler göndermek istiyorum. Türkiye'nin başarısı filmlerde, senaryolarda, setlerde, yakında inşallah müzikte bazı planlarımız, projelerimiz var önümüzdeki yıllarda. Belki de Türkiye'nin en önemli filmleri, dünyanın en önemli filmleri Türkiye'den çıkacak. Diziler harika gidiyor. Müzikte de bu atılımı yapacağız inşallah. Gençlerimiz şahane geliyor. Heyecanlıyız.
Müzik demişken efendim hemen o atılımları da soralım. Kafanızda mutlaka bir şeyler vardır ama sizin de birazcık bizimle de paylaşırsanız seviniriz.
Şimdi tabii konudan çok sapmak istememekle birlikte stüdyo devam ediyor. Her gün neredeyse bir çalışma var. Bir sürü arkadaşımın prodüksiyonları devam ediyor. Bade'nin, Duygu'nun işleri çıktı çıkıyor. Önümüzdeki günlerde yine bir arkadaşımın da albümünü çıkartacağız. Onları şimdi burada çok reklam yapıyormuş gibi söylemeyeyim ama kendimle ilgili İhtimaller albümünün ikincisini, yani caz projesinin ikincisine başladık.
Evet.
Hatta yarın provaları başlıyor 4 gün boyunca. Sonra İzmir'de bir konserimiz olacak. O konserden sonra İstanbul'a gelip ihtimalleri çalmaya devam edeceğiz. Bir senfoni projesi üzerinde çalışıyorum. Onun dışında 5-6 tane single yaptım, hazırladım. Bazı arkadaşlarıma, bazı büyük starlara birkaç tane şarkı çalışması yapıyoruz şu anda. Yoğun günler bizi bekliyor. Ocak-Mayıs arası hep stüdyo çalışma.
Efendim çok özür dilerim. Ödül törenleri bu aralar biliyorsunuz ki çok konuşuluyor. Özellikle ödül alanlar ve ödülleri reddedenler olsun, çöpe atanlar olsun, 5 TL'ye satışa çıkaranlar olsun.
Adam yerinde durmuyor.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Şimdi ben herhalde 93 senesinden beri ödüller alıyorum.
Evet.
Onları ne yapacağımı şaşırdığım zamanlar oluyor. Sergilemek de bir garip oluyor. Hani sanki hava atıyormuş gibi. Şimdi ben kimin neyi ne için yaptığını bilmeden yorum yapmak istemiyorum.
Ama ödül törenleri o yıllar yapılan bazı şeylerin, çalışmaların hatırasını, anısını taşıdığı için ben şimdilik hiçbirinden kurtulmadım, satmadım, atmadım. Bilmiyorum önümüzdeki yıllarda.
Mabel Matiz 5 TL'ye satışa çıkardı.
Öyle mi?
Evet, Reynmen çöpe attı efendim.
<laughs> Çok iyi.
Hemen isim de verebiliriz istiyorsanız.
Vardır kendi sebepleri kardeşlerim. Muhakkak her artistin kendi yolu, kendi çizgisi, ömür boyu izlediği bazı stratejileri, içinden geldiği gibi yaptığı hareketleri, reaksiyonları olabilir.
Geleyim mi?
Onları da özel kılan, onları kendi yapan, özgün kılan da bu tip davranışlarıdır diye düşünüyorum. Onların kendi tepkisi, detayını bilmediğim için.
Film ve dizilere dönmek istiyorum efendim. Eski partnerler tekrardan buluşmaya başladı. Özellikle Beren Hanım ve Kıvanç Bey olsun efendim. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz tekrardan bir araya gelmesini? En son Aşk-ı Memnu'da vardı.
Tamam, onu geçtik o konuyu. Teşekkür ediyorum.
Tekrardan şey gibi.
Son peki.
Ben şey olarak sorayım. Tekrar şarkı çalışmaları, albüm çalışmaları, birçok sanatçıya şarkı yapmaya başlıyoruz dediniz. Peki içerisinde bir düet olur mu böyle? Çünkü Kenan Doğulu birisiyle düet yaparsa bambaşka bir tat veriyor.
Ya olabilir, olabilir. Şimdi sürprizleri kaçırmak istemiyorum. Biraz haber bekleyin, görüşelim sonra.
Bir de efendim papyon kıyafet falan kendi tarzınız sormuştu arkadaşım. Her zaman ışıl ışılsınız, çok renksiniz.
Evet, evet. Ay çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bugün böyle görünüyorsunuz. Hangi kıyafetlerle daha çok rahat ediyorsunuz? Kendinizi daha rahat hissediyorsunuz.
Ben hep eşortman takımlarda rahat ediyorum. Yani normalde günlüğü sürekli kendi stüdyomda, ortamımda hep eşortman altı, üstü, genel olarak takımlarıyla rahat ediyorum. Rahat etmediğim zaman zaten mutlu olmuyorum. Ama giydiğim her şey muhakkak çok rahat. Mesela bu da şu anda şahane.
Her şeyi çok güzel taşıyorsunuz efendim.
Son soruda efendim, biliyorsunuz ki son dönemlerde sahne fiyatları çok konuşuldu. Sizin için de bir şeyler söylendi ama siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Röportajdayım. Dur bekle bir saniye orada.
Bu rakamlar gerçek midir değil midir?
Ben şimdi buraya bir organize edeyim. Kenan Doğulu şimdi röportajda.
Yani gerçek olmadığını herkes bildiği için konular büyümüyor zaten.
Onu bitireyim. Halledeceğim. Dur bekle sen.
Bu konular her zaman gündemde, her zaman da her sene bayramda şu kadar almış, yılbaşında bu kadar almış falan.
Hadi bak.
Konuşuluyor. Birisi işte uçak alıyor, o uçak konuşuluyor. Öbürü bir şey yapıyor, o konuşuluyor. Gereksiz harcamalar yapılıyor falan.
İzmir konseriniz çok konuşulmuştu.
Her türlü yani bu her zaman soru işaretlerinden biri olarak insanlar merak ediyorlar vesaire. Olaylar büyüyor ama yani internette gördüğümüz her şeye inanmayalım lafını da tekrar hatırlatayım.
Peki.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Çok mersi. Kenan böyle alalım efendim.
Böyle alabilir miyiz Kenan Bey?
Buradan, buradan, buradan.